Ne dedi, ne dedi?
Deli Emin dükkana geldi dedi. Fikri abim dedi git dedi dükkandan.
Öfke kontrolü ile ilgili çok önemli teknikler anlatacağız. Normalde insanlara öfkelendikleri zaman birden 10'a kadar saymaları tavsiye edilir. Çok yanlış. Çünkü insan biz birden 10'a kadar saymaya çok aşina olduğu için rahat rahat sayar. Efor harcamaz bunun için. Otomatik gider ve o yüzden o arkada otomatik çalışırken çok rahat sinirlenmeye devam edebilir. Birden 10'a kadar saymak insanı oyalamaz. Hiçbir işe yaramaz. Sinirini almaz. Bunun için tavsiye ediliyor aslında ama artık çalışmıyor. Bunu kabul edelim. Bunun yerine -10'dan 0'a kadar saymalıyız. Bir de -10'dan sayacaksın mesela, zor. Çünkü niye? Birden 10'a kadar sayarken artıyorsun. Ama -5, -6'dan daha büyük. Bak 5, 6'dan büyük ama -5. O yüzden yukarı doğru saymak biraz zor olacak. Yani insan bir doğru mu sayıyorum lan acaba şeyi yaşayacaksın yani. Mesela -10, -9, -8, -7, mesela -7, 8, 9, 10 deme ihtimali hep var. Ama -7, -6, -5, -4, -1, 0. Yani tersten geldiğin için bu biraz her saydığın zaman beynini biraz kurcalayacak ve sinirini alacak yani. Hani o siniri biraz daha kaydıracak seni başka yere. Mantığa da çok uygun mesela. Çünkü sinirlendiğimiz anda sıfırın altındayızdır yani. Sıfır değilizdir. Yani çok büyük bir öfke yaşadığımız zaman sıfırlanmayız. Sıfırın altına ineriz yani. Artık -10'uzdur ve sayma işlemi bittiği zaman sıfıra geliriz. Sıfır dediğin anda biter ve dersin şimdi tamam tamam ne kodum sana. Yani bitti artık, sıfır, sıfırdayım, sakinim, dikkat ediyorum. Artık yapacağım falan gibi ya da bir şey başaramadın, -10'dan başlamış, sıfır tamam şimdi yeniden başlıyorum. Şimdi 10'da bitse 10'um, yani götün kalkar ya, 10'um oğlum. Yani sıfırdaydım artık. Gene başarısız olduğum zaman bu sefer dramatik olur. Gerek yok. Yani kendini kandırma. -10'dan başla. Olduğun yerden yani. Eksiden. O yüzden -10'dan sıfıra saymak öfke kontrolü için kesin çözümdür. İsterseniz deneyin. Gerçekten uğraştırıyor. -7, -5. Zamanla böyle bir kayma oluyor. Anladın mı? Eksiler çünkü. Normal hayatta böyle bir şey var mı? Ne kadar abi bu? -10 lira. Yok. Yani alınca 10 lira veriyor mu üstüne? Böyle bir şey yok sosyal hayatta. Böyle bir gerçek, eksi gerçekliği yok sayısal anlamda. Gündelik ilişkilerde, alışverişlerde yok. O yüzden bizi biraz gündeliğin dışına çıkarıyor aslında eksiden gelmek. O yüzden çok isabetli bir şut. -10'dan sayın. Tamam, sinirlenmeyin de. Çok da sinirlenmeyin bu arada yani. Ne lan her şey? Ne o? Neyin siniri ya bu? Tamam, altı üstü bir tane hayatımız var. Yaşayacağız tamam. Değerlerimiz falan. Onlara sahip çıkalım. Tamam, ona koyduk. Ama geri kalan şeylere yani gerek yok. Öfkeyle kalkan Oturturlar yani, evet. Zararsız oturturlar. Da oturmak sana zarar verebilir. Yani sinirlenme. Gerek yok. Bir dur oğlum, bir şey çekiyor. Lan bir dur oğlum. Bitsin tamam. Sinirlenmiyoruz. Sakin. Kapat, kapat. Kapat, kapat.
Çay söyleyeyim abi.
Yok, ben söylerim çay. Sen içeri geç, içeri. İçeri geç. İçeri geç. Be amına kodum.